R T G'nin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Siz Süper Lig bölümünü çok sevdiniz. Ben de kadroyu güçlendirip geri döndüm. Kalede Neuer'i görüyorsun. Biliyorum itiraz etmeye hemen yazıyorsun. Neuer ne alaka Süper Lig, ama inan bana o kadar kötü ki yani Muslera oyunda o kadar kötü ki bir tane güvence lazımdı bana ve kimya için anlatıyorum hemen. Sağ bekte Sacha Boey var, eski Galatasaraylı. Bir de takımda eski Fenerbahçeli var, Kim Min-jae o da. İkisi Bayern Münih ve Neuer'de onları kimyalıyor. Diğer stoperimiz Djiku. Sol bekte Barış Alper var. Sol kanatta Saint-Maximin, orta saha Gedson ve Amrabat. Amrabat'ın yeni kartı bu, seksen sekiz gücünde F C Pro kartı. Sharifix diye bir oyuncunun kartı. Sağ kanatta ise Alex Oxlade-Chamberlain var. O da Nick Snap diye birinin kartı. Harry Kewell çok istemiştim, <laughs> gelmişti. Saint-Maximin zaten burada duruyor, söylemiştim. Forvet'te de Kaan Tüzün'ün kartı. Osimhen var. Bence çok tatlı bir kadro. Çok merak ediyorum. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Hemen size kodumu da paylaşayım. Taktiğimi değiştirdim. Arkadaşlar bu gördüğünüz taktik dünya birincisinin taktiği F C Pro'da. Tamamen onun talimatları. Kodu yazıp siz de girebilirsiniz. Ben deneyeceğim bu V L. Bakabilirsiniz benim oynayış tarzıma göre. Kendiniz de deneyebilirsiniz. Öneriyorum şimdilik. Bakalım çıldırtacak mı bizi? Arkadaşlar elemeler varmış, onları yaptım ama ben şöyle bir karara vardım. Ben bu taktiğime geri döneceğim. Diğer taktik de güzel ama ben buna çok alışmışım ve burada kendimi ilerletebileceğimi düşünüyorum ama bunun şu iki taktiği de size önerebilirim. Bunların videosu gelecek yakında zaten. Bu dünya birincisinin taktiği iyi ama biraz içe doğru sıkışıyorsunuz. Ben onu pek sevmiyorum. O kalabalığı sevmiyorum. Ben biraz daha bireysel uzakta seviyorum. Bu da Kaan Tüzün'ün taktiği dört dört iki. Onu da deneyebilirsiniz. O da gayet iyi. Kodu burada. İkisinin de kodunu paylaştım. Hemen ilk maça geçelim kadromuzla. Oyun Black Friday'de indirime girdi. Umarım yeni gelen oyunculardan biri gelir karşıma derken yeni gelen oyunculardan biri değil. Kayserispor tehlikelidir her zaman. Dikkat edin. Osimhen, Chamberlain. Osimhen git. Aha. Osimhen. Osimhen yetişmesin. Oh, gol. <laughs> Osimhen kaldığı yerden devam ediyor. Geçen hafta kiralığıyla oynamıştık. Bu hafta tüm V L bizde. Geyoro kötü pas. Gedson. Oo hocam. Bu ne ya? Hocam ne sarı kartı, adam öldürmeye atladı beni ya. Hadi. Yedim golü. Harry Kewell. Maximin harika pas. Kewell. Osimhen. Osimhen. Çok klas. Tık tık yaptı bak. Bravo. Şimdi git bakalım. Maximin. Maximin Osimhen offside yoksa? Vallahi yok. Osimhen. Osimhen. Mesela buraya atamaman lazım artık. Savundum orayı. Oo, iyi geçtim.
Saliba ile hiçbir şey yapamazsın. Pas atacaksın. Yapma ya. Önündeydim ya. Cantona. Cantona bıraktı. Rafael Leao. Sevdiği pozisyonlar bitir. Lan adamı niye bitirdin? Topa bitir. <laughs> Golü bitir dedim ben sana. Adama tek uçan tekme attı ya. James öyle. Kim Min-jae var orada. No. Oo, Kim Min-jae. Ya Kim Min-jae ne yaptın? Oo. Direkt. Barış. Leao. Oy, harika bir pas Rafael Leao. Benim paslara ne oluyor ya bu son zamanlarda? İnanılmaz pas atıyorum. <laughs> Rakip de çıktı. Seyhan otuz sekiz altmış altı, görüşürüz kardeşim. İyi oynuyordu bu arada çocuk. Bakalım şimdiki rakibin kadrosu nasıl? Maignan kalede, Tomori var orada, Abili, Rafael Leao. İyi kadro bak, bu adam tehlikeli işte. Hadi o zaman tehlikeliyse Osimhen'le hemen dakika bir gol bir. Aynen öyle. Aynen öyle Osimhen'cim. Oo! <laughs> Osimhen afiyet olsun. Osimhen harikasın. Bir de güzel döndün. Bir de iyi attın. Osimhen de yazdı bunu. iki sıfır. Oxlade Chamberlain. Onun da var power shot'ı. League Ball Knipe. Görüşürüz. ikide iki ile başladık. Sizin için paket yapacağım. seksen üç çarpı üç mü? Bundan iyi bir şey geliyormuş. Hadi bakayım. Kimsin? M O'sun. İkon geldi lan, ne alaka? Oha, ikon açtık. Durduk yere çok alakasız seksen üç çarpı üçten. Oo, Gordon da geldi. Lan bu nasıl bir paket? Bütün Birleşik Kral- Krallığı topladı. Keane de geldi, Gordon da geldi. Keane ne kadar? Be lan heyecanlandım. kırk K'ymış, beş yüz K sandım. Gordon sen ne kadarsın? Sen de on K'sın. Hiçbir para değerleri yok ama iyiydi bence. <laughs> Hoşuma gitti. Barcelona logosu var. Katalonya'dan geliyor. Van Dijk Varane ikilisi. Olise var. Çıkarmıştık onu, paket izleyebilirsiniz şuradan. Olise gelmişti bize. İyi kadro. Ya yapmayın ya. Yapmayın ya. Yapmayın ya. Şu kornerden artık bıktım be. Eyvahlar olsun. Yedik. Bir de şu diğer taktiğe döndüm bakayım. Dünya birincisinin taktiğine. Biraz da onunla oynayalım. Yetiş. Ayarlayamadım ya. Aslında bak bu taktikte adam inanılmaz boşluk veriyor. Hadi git. Cantona. Cantona ters oynadı. Kale boş. Vur. Gol. Hadi dön. Hadi dön. Aha. O ne lan? O ne lan? Ya Amrabat o nasıl bir pas ya? Engel olamadım.
Oo, çok iyi çalım ve gol. Bravo. Bu iyi goldü. Ama çok risk almak zorunda kaldım çünkü maç dönmedi. Maalesef üçüncü maçımızdan mağlup ayrılıyoruz. Güzel gidiyorduk aslında. Ama buradan şöyle bir ders aldım. Taktikle ilk yirmi yirmi beş dakika hücum üretemiyorsam taktiği hemen değiştirmem lazım gol yemeden. Bak geçen maçı kaybettim oyun. Bana biraz çok... Geçen maçı kaybettim. Lütfen düzgün birisini ver. Romero, Ugarte, Zola. Messi ile oynuyor. Futbolu biliyor bu adam. Biraz sıkıntı. Zola, Neuer. Abi saçmalık ya. Of. Al sana o zaman. Saçmalıksa saçmalık, vur hadi. Free kick verdi. Arkadaşlar bu gol sevip de kavuşamayanlara gelsin. Son anda oynattı bir de kaleciyi, hata yaptı. Gol. Söylemiştim. Adam aslında bastığında inanılmaz boşluk veriyor. Ama uy, çok iyi gol. Bir santra yedi. Cantona yaz bunu. Bravo sana. Hadi dön, al şu topu koş. <laughs> Topla beraber koşuyor. Gobo. Şimdi Cantona'ya. Cantona yaz bunu. Cantona! Buradayım. Buradayım. Bu sefer akıllıca davrandım. Dünya birincisinin taktiğine döndüm. Bu arada işte maçtan maça çok değişiyor. Bazı maçta bu taktik çok etkisiz oluyor. Ama iki maçta da diğer taktik çok etkisiz. O yüzden bilincim açık, zihnim açık, odaklıyım. Oyun neyi öngörüyorsa o taktiği oynuyorum. Şu free kick de çok iyiydi bu arada. Zor da olsa, zor da olsa dönüyoruz, kazanıyoruz maçı. Çok gergin bir maçtı. Ama rakibim nasıl bakalım? Rakibin kadrosu yok. Ama geldi biliyor musun? Sen Maximin yapma ya. Şunlar niye böyle ya? Alamadım. Oo, iyi top. O ne lan öyle? Oo ya Saka'nın plasesi olduğunu bilmiyorum ya. Nasıl attı onu? Selek. Tuttun mu onu be? Hocam adam yedek kulübesinin oradan çevirdi topu. Nasıl çıkmaz bu ya? Bir daha yukarı attın. Ya oradayım da top geçiyor işte. Ya, <laughs> ya hadi git ya. Ya hadi bırak git, yediğimiz gole bak. İlginç bir kadro. Boey'e doğru. Harika top. Sacha Boey işbirliğine bak. Osimhen asist yapıyor. Sacha Boey gol atıyor. Nasıl ama? Bunlar olunca böyle gol yiyoruz ama sonra ya.
Geçti ve yedim. Belli abi, yiyeceğim belli yani. Bu neden salak salak hareketler yapıyorum? Git. Hocam kırmızıyı ver artık şuna be. Her şeye sarı veriyor adam. Kırdı ayağımı ya. Kewell. Yaz bunu be. İşte bu. İşte bu. Bravo. Cantona harikasın. Cantona. Cantona. Kontraya böyle çıkılır. Williams. Hayır alamadım. Onu alamadım işte. Alamazsam böyle olur. Alamazsam böyle olur. Alamadım, alamadım. Yukarı pas attın. Aşağı pas attın, yedim ya. Ya atacağım pasa. Aa, hocam dur be, dur be. Hocam ama yeter artık. Kırmızı verdin mi? Görmüş. Yemin ediyorum bak, ilahi adalet. Frimpong kırmızı görmüş. Simen. Aha, aha. Hocam yeter artık ya. Hadi Çerki ya. Lan tam frikik vurduk, adam oyunu durdurdu. Bir kırmızı daha yedi ya. Zınk. Oo, direkten döndü, vur. Vur. Hayır ya. Bomboş. Leo çevir ya, Leo çevir şunu. Atsam bomboş gol olacak. Penaltılara gitti arkadaşlar. Demiştim, bakayım mı işe yarıyor mu? İşe yarıyorsa shorts'ta size paylaşırım. Sadece ayağına bakıyorum senin. Vallahi işe yarıyormuş ha. Aya bakamadım. Çok hızlı geçti. Gol. Arkadaşlar adamın ayağı hangi yöne dönükse o köşeye vuruyor. Oo, bak yemin ediyorum gördüm, ayarlayamadım ya. Taj diyemem ama ya. Çok lazım. Ortaya vurdu, hissettim. Diyorsun şu oyunu. Gol sana, al. Kurtar be. Kurtar ya şunu. En sevmediğim şey abi, daha ne yapayım? Daha ne yapabilirim sana? Gol. Gol. Barış Alper. Çok sakinsin. Bekledi. Ortaya vurdu galiba ama buraya atlayacağım. Buraya atlayacağım, işte bu. Hadi Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey. Çok yoruldum. Çok uğraştım. Sonunda be. Bakalım. Oy, rakibin kadro iyi ha. Bak bu adam manyak. Galiba bu <laughs> sefer patladık. Gibi nereden bileyim geçeceğini. Al işte. Bravo Neuer. Ya hadi yürü git ya. Git terse.
Barış indirirsen gol gelir hadi. Vallahi gol gelir dedim ona göre. Leo. Leo. Bıraktın. Bir daha. Bir daha. Vur. Gol gol. Offside yok değil mi? Yok gol. <laughs> Cantona dedim sana. Bırak şu kafayı gol gelir dedim. Abicim. Abicim ne yaptın? Abim ne yaptın? Ya hadi oradan yürü git ya. Çirkin oyun seni. Tam senin çirkinliğine ya. Yürü git ya. Adam iki tane gol attı bak. İkisi de kalecime çarpıyor. Kalecim önüne bırakıyor. Boş kaleye yuvarlıyor. Ya hadi yürü git ya. Şu topu rastgele bir yere yuvarla ya. Geçen maçki sinir krizinden sonra daha basit bir kadro ama belli olmaz. Hiç belli olmaz ya. Harry Kewell sıyrıldı attı. Bravo. Aferin sana Osimhen'e çok erken attım. Aha! Aha! Oy! Klas! Çok klas Osimhen. Sonra ortayı. Gol. Belli gol. O kadar önünü açtık ki. Şimdi Kewell. Osimhen hadi. Osimhen! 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 Buradayım diyor. Buradayım. Osimhen. Maximin. Oy! Pasın iyiliğine bak. Alex Oxlade-Chamberlain. Power shot'ı bir koydu şöyle. Ve dört bir kazanıyoruz maçı. Rahat bir maçtı. Teşekkürler oyun ya. Bir, böyle bir rakiple oynamaya ihtiyacım vardı. Maçların neredeyse yarısını bitirdik. Kaldı yedi maç. sekiz maçta beş galibiyet üç mağlubiyetteyiz. Yani iki tane çok ucundan maç kaybettik. Onları kaybetmeseydik daha iyi olabilirdi tabii ama olsun. Peki. Kart, Fabio Carvalho, Rooney. Rooney iyi. Ya oyna şu topu be, oyna be. Al yedik işte ya. Şu topu çıkaramayınca yersin yani. Yedim. Yedik bir tane daha ya. Of. Gol hadi dön. Al şu topu. Konsantreye bak, konsantreye. İçin ya. Lan adam oynamayı bilmiyor ya. Adam oynamayı bilmiyor. Bu nasıl boşluk ya? Al hadi. Dön evine. Hadi al şu topu. Hadi bay bay ya. Kapat şu maçı ya. Vallahi rezillikten başka bir şey değil. Ne oluyor bakalım. Garip bir kadro. Kewell. Osimhen'e doğru. Osimhen at. Oh be, bir tane de bana oldu be. Yedim. Geç son. Hadi Osimhen yaz bunu artık. He? Son. Osimhen. Osimhen. Kewell'ın şu pasa bak be. Uf. Bir daha. Oy, çok iyi gol be.
Golü yedik. Güzel gol attı. dört üç oldu, şaka mı? Ya hadi yürü git oradan ya. <laughs> Ne olur dokun artık şu topa. Dokun artık şu topa. Dokun be. Hadi dön. Hadi yürü git bak, dakika yüz sekiz, yüz sekiz dakika. Şu maçı kaybettiğimize inanamıyorum ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Bu oyunda ne yapmamız gerekiyor ben anlamıyorum. Biri gelsin bana anlatsın lütfen. Yani maç dört bir, ben maçı oynamıyorum. Sahada dizi falan izliyordum sahada. Maç öyle bir maç. Ne oluyor? Öyle bir yardım ediyor ki oyun bir anda. Öyle bir yardım ediyor ki yani. Kamera ayarlarımı değiştirdim. Belki çözümü olur ama yani E A oyuncuları geri kazanmak için fiş getiriyor, joker getiriyor. Sonra çok fazla promo getiriyor. Şu an çok fazla paket açmasını sağlıyor ama bence çözüm paket açtırmak değil ya E A, sesimi duyuyorsan. Şu oyuna bir adam akıllı bir güncelleme getir. Bir mantığı olsun oyunun yani. O kadar saçma ki savunma simülasyonu yapıyorum. Maximin harikasın. Oyun penaltı. Allah'ım sana şükürler olsun, bedavadan gol. Kival attı, güzel. Ya bak öndeyiz ama golü yedik ve berabere. Bir daha harika bir pas ve gol. Ve gol. Aa ben salağım. Part iki. Buraya vurdum. Oynattım kaleciyi ya. Gözün gözüne gözüne dursun. Neydi o söz? Çerki harikasın, bitir şunu. Bu kadar. Adam çok salaktı. Vallahi adam çok salak. Yani şu maçı kazanmam şans eseri tamamen. Alman internetine karşı savaşacağız. Zaten bir Bayern Münih hayranı görüyorum karşıda. Eyvah. Yedim. Dön. Son üç maç kalmış. Onları da oynayayım, kurtulayım <laughs> arkadaşlar. Vallahi bu oyun beni çıldırttı bu hafta. Her zaman olduğu gibi. Ya buna bir çözüm bulamıyorum. Adamda bak bir tane Cruyff kalmış. O da benim maça denk geliyor. Görüyor musun? Kival. Yaz bunu. Mutlu uyuyalım bugün. Heh. Kaleciye oynamıştım. Kaleciye geri pas atmıştım kafayla. Şimdi sana kafa atacağım ya. Cantona harikasın. Cantona. Cantona kendi geçti. Golü attı. Aa.
Yedim gole bak, yediğim. <laughs> Yediğim gole bak. Bravo sana. Al yum. Sen uçma mı yapıyordun? Uç bakayım. Uç yukarı doğru uç. Maçı da kazandık, kaldı iki maç. Aubameyang'ı var. Tehlike. Var ya, alıp gider valla. Yedim. Oğlum. Ya bu şaka mı ya? Bu şaka mı ya? Kamera şakası mı yapıyorsun yani? Attığı yere bak ya. Bak. Bak şu boşluğa bak. Bak şu boşluğa bak. Şu gole bak. Bugün on iki tane böyle gol yedim. Kaleciden sekiyor. Top adamın önüne gidiyor. Boş kaleye gol atıyor. Yani bu FIFA bu mu? Maçın başına bir senaryo var, onu oynuyorsunuz. Ben o zaman Detroit falan oynayayım. Ondaki senaryo daha güzel. Baksana şuna. Top kaleciye çarpıyor. Dönen top adama gidiyor. Boş kaleye gol atıyor. Böyle oyun mu olur ya? Vallahi her hafta bizim aldığımız keyif, eğlence artması gerekirken her hafta düşüyor yani. Osimhen gitti. Ya bu da olmadı ya. Hadi yürü git, çıkıyorum maçtan ya. Hadi. Kaan Tüzün Osimhen'in hatırına, Kaan Tüzün'ün taktiğiyle dört dört iki ile V L'yi sonlandıracağım. Immobile'yi de aldım yanıma. Immobile Osimhen ikilisi forvet oynuyor. Dünyanın en absürt V L kadrosu. Dünyanın en absürt V L'si. Sürekli ben V L'ye yetişmeye çalışıyor gibi hissediyorum. Bu durum beni çok yordu. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Yani varsa bu konularda bilgili bir arkadaş aranızda bana yardımcı olsun. Ben size yardımcı olmak isterdim ama maalesef görüyorsunuz ki oyun çok abidik yani. Werner'le altı yüz altmış altı gol mü attın? Seni hasta herif seni. Chamberlain Amrabat'a attı. Amrabat indirdi. Mesela bu gol de çok çirkin bir gol. Senaryo bu adam da rakibe denk geldi bu sefer. Türk kardeşim bak karşıdaki de. Özür dilerim ondan da buradan. Çünkü özür dilememe gerek yok. Oyun özür diledi zaten, görüyorsunuz ki. Bravo sana. Baksana. Baksana şuna ya. Ne kadar çirkin ya. Ne kadar çirkin ya. Sadece L bir R ikiye basıp şut çekiyor. Ben bıktım artık bu oyundan. Herkes aynı oynuyor oyunu ya.
Ben yanılmışım yani. O kamera açısı daha sıkıntı. O oyun oynanmıyor. O kadar ağır ki. Tahmin edemezsiniz yani. Şurada en azından oyun hareketli ama şuna bak. Dön hadi. Az önce kola basamıyorduk ya. Yani yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum bipolarlık videosu bu. <clears throat> F C yirmi beş videosu değil, bipolarlık videosu. Icardi gol sevinci yapan kel adam gerçek değil. <clears throat> Yani dağıldık, ben başka bir şey söylemiyorum. Ya mesela bak bu attığım gol. Böyle futbol mu olur? Bu gol mü? Yani dümdüz top sürüyorum. Adam kaleci oynatıyor. Boş kaleyi yuva, karaya basıyorum ya. Bu mesela bak bu olmuyor abi. Ben orada adamı kaçırmışım araya. Onu üçgen yapmışım. Diğerine pas atıp havadan tekte atmışım. Mesela bu olmuyor. Neden abi? Neden? Ben bu bunu yapabiliyorum ben ve hiçbir yararı yok mu yani bana gerçekten mi? Gol olmadı, görüyor musunuz? Yani oyun tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Yani ya ben haftaya şu oyunda on on bir galibiyeti çok rahat alacak şekilde oyunu öğreneceğim. Bir hafta kendime müddet veriyorum ya da bu V L videolarını bırakacağım. Bu konudaki fikirlerinizi lütfen yazın çünkü bu akıl sağlığımı yoruyor yani benim bu oyun. Bu sağlıklı bir şey değil yani. Bunu ben sürdüremem. Sürdürülebilir bir şey değil. Draft videosu çekeriz. Başka şeyler yaparız. Olacak şey değil yani. Şu an yemin ederim bana Thunderstruck, Mbappe ver, umurumda değil yani. Hiç de beni cezbetmiyor. Zaten vermeyeceğini de biliyoruz da. Champions modu ustalık paketi diyor. Bunlarla Aa, seksen yedi Vargas verdi lan. Ne alaka, böyle mi veriyor? Haftanın takımını da açalım. Walkout yok. Geçtim direkt. Kaçtım. seksen iki çarpı on beş satılabilir.
Ne walkout yok. Vigdartson mu ne geldi? Evet arkadaşlar, kapanış ekranına geldik. Ben ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum. Gerçekten benim için yoğun bir hafta olacak. Çünkü bu oyunu artık benim çözmem lazım. Bu yani F C yirmi dörtte çok rahattım. İnanılmaz bir sürü, mesela topu kaleden çıkardığım anda benim gol atabilmek için yedi sekiz tane formasyonum vardı. Birini deniyordum, rakip onu anlıyorsa diğerine geçiyordum. Diğer, bu oyunu tamamen rastgele oynuyorum. Yani tamamen rastgele oynuyorum ve ben böyle oynam-, oynayamam daha fazla. Ya ben bunu öğreneceğim ya da R T G videolarının sonu gelebilir yani. Bu konudaki fikirlerinizi de lütfen bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Süper Lig kadrosu aslında çok keyifliydi. Oyun bir yerden sonra keyifsiz kıldı. Bak sekiz maç çok iyiydi. Ara verdim. Bak yine ara verince oldu. Ara da vermemek gerekiyor. Ara vereceksen de bir sonraki gün başlamak gerekiyor. A-, yani birkaç saat sonra değil. Orada bir sıkıntı yaşadım ama keyifli kadroydu. Ben kartları beğendim aslında. Yani Osimhen, bu hepsi bizde değil tabii ki ama kaç gol attı, kaç asist yaptı hiç de bilmiyorum. Bunları da bilmiyorum ama iyiydi yani kartlar. Ben memnundum. Şuradan kanala abone olun lütfen. <laughs> Buradan da diğer videoya gitmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.